İyi sabahlar Erkan Tan. Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi müjdeli haber. Artık toplu taşımada maske isteğe bağlı olacak. Bizler de bir metrobüs durağındayız. Kameraman Özden Kul metrobüse giden ve çıkan vatandaşları ekranlarınıza getirecek. Maske takan da var, takmayan da. Artık bundan sonra isteğe bağlı olacak. Tabii koronavirüs vaka sayıları 3 gün üst üste 1000'in altında açıklanınca toplu taşımada maske şartı da kalktı. En son 3 Ağustos 2020 yılında 1000'in altında olan günlük Covid-19 vaka sayısı yaklaşık 2 yıl sonra 1310'dan 940'a indi. İyimser tablo devam etti. 28 Mayıs Cumartesi günü açıklanan tabloda vaka sayısı 966, pazar günü ise 864 oldu. Tabloyu sosyal medya hesabından değerlendiren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yol maskesiz daha kısa diyerek müjdeli haberi paylaştı. Hastaneler hariç maske mecburi olmaktan çıktı. Fakat bunca tecrübeden sonra başta toplu taşıma araçları olmak üzere kalabalık kapalı alanlar için maskemizi yanımıza alabiliriz dedi Fahrettin Koca. Böylece alınan son kararla birlikte maske açık alanlarda, havalandırması uygun kapalı mekanlarda ve toplu taşıma araçlarında zorunlu olmaktan çıktı. İşte şu anda da metrobüsten görüntü geliyor ekranlarınıza. Vatandaşlar maskeyi isteğe bağlı olarak takıyorlar. Az önce de burada vatandaşların nabzını tuttuk. İsteyen vatandaşlar, maske takan vatandaşlar diğerlerini de maske takmak istemeyen diğer vatandaşları da duyarlı olmaya davet etti diyelim ve bizler de sözü tekrar stüdyoya bırakalım Erkan Tan.